Beyefendiye özel poz veriyor. Cep telefonuyla fotoğraflıyor hanımefendiyi. Tuğba Altıntop epey ciddiye alıyor işi. Öyle ki ayaklarının ucunda bile poza duruyor. Fotoğraflara baktıklarında yine ister istemez mesafeyi daraltıyorlar. Elle temasta geliyor akabinde. Delikanlı ayağa kalkıp elle temasa devam ediyor. Bu kez bir eli başında, diğer eli bacağında Tuğba Altıntop'un. Derin muhabbetleri dakikalarca sürüyor. Ve birkaç dakika sonrası Tuğba Altıntop bakın ne diyecek.
Evet, gerçekten hayatımda kimse yok. Ve böyle çok mutluyum. Şu anda huzurluyum.
Az önce çekildiğinin farkında değil. Görüntüler çok şey anlatıyorken
Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
hayatında biri olmadığının altını çiziyor.
Kafamı deşarj ediyorum. Yani ruhumu arındırıyorum gördüğünüz üzere. Hiç hayatımda hiçbir şey yok.
Böyle olunca da akıllara o meşhur şarkı geliyor.
Soran olursa neyse ne ya gören olursa sadece arka.